Merhaba sevgili yarışseverler. 23 Ekim İstanbul programıyla karşınızdayım. Sevgili dostlar, bu aralar çok yoğun bir tempomuz olduğunu söyledik. Bu yoğun tempoda bile sizlere elimizden geldiğince katkı sunmaya çalışıyoruz. Bu aralar fazla YouTube'daki yorumlara cevap veremiyorum ama bazen böyle bir göz gezdiriyorum. Hep aynı tipler, birkaç kişiden bahsediyorum. Yani engellemek de istemiyorum. Onların yani bilgiye ulaşma haklarını az çok önemli olduğunu düşündüğüm çalışmalarımdan uzak olmaları istemiyorum ama engellemek zorunda kalacağım. Bazı dostlarımız da yani o kadar kelimelerini seçerek o kadar naif Sayın İlmaz diye hitap ediyorlar. Var olsunlar. Onlar bizim başımızın tacı. Bizler burada gerçekten bir toplumsallığa katkı sunmaya çalışıyoruz. Buna inanınız arkadaşlar. Yani o çirkin yazı yazan şeylere de şöyle bir seslenmek istiyorum. Yani güzel şeylerde çirkin anlamlar bulanlar gerçekten yoz insanlardır, yoz olanlardır. Bu gerçekten düzeltilmesi gereken bir kusurdur. Güzel şeylerde güzel anlamlar bulanlar ise kendini yetiştirmiş olanlardır. Bu insanlar için, bu tip dostlar için gerçekten her zaman umut her zaman var olacaktır ve onların sayesinde de bu toplum mutlaka daha iyi yerlere gelecektir. Yani bu kişilerin kasten yanlış anlama hamleleri genellikle kusurlu bir zekanın değil, özürlü bir ruhun belirtisidir. Lütfen bunu yapmayınız. Yani bizi beğenmiyorsanız seyretmeyebilirsiniz. Bırakın. Bakın sizler için ben çok güzel bir site hazırladım. Daha da güzelleştireceğiz. İşte bakın burada açtık. Gösterelim. Evet. Bakın ne kadar güzel şeyler yazıyoruz. Yani elimizden geldiğince bunları kimse size çalışıp da okuyup da derleyip toplayıp sunmaz arkadaşlar. Biraz yani sanatsal bakış açısıyla bakın. Her şey rakamsal bir başarı değildir. Rakamsal olarak da çok başarılı olduğumuz zamanlar oldu. Bunu böyle kabul edin. Bu işin doğasıdır arkadaşlar. Yani fazla da uzatmak istemiyorum. Bugün günün kritiklerine bakalım. Bugün gene başarılı olduğumuzu söyleyebilirim. <coughs> Çok özür dilerim. Ankara'dan başlayalım. Ankara'da birinci altılıyı bir kere çok kolay hediye ettiğimizi düşünüyorum. Bakalım önemli ama alternatif kurgu bankomuz Hard of Hüsnü fotoda kaybetti. Kaçer kızını kurgumuzda 5-6 at içerisinde önerdik. The Dervish Mars zaten kapalısıydı. Hayırlı Kız sizlere de sizlere önermedik, özür diliyorum. Geniş kurgularda zaten burayı banko oynamadık. Burada yanılmadık. Akar Necat'ı cazip bank olarak önerdik ve ben iki kurgumda herhalde yanılmıyorsam 5'te kaldık ama zaten Akar Necat üzerine bir kurgu yapılsaydı çok kolay bir şekilde bulunabilecek oyundu. Nitekim birazdan anlatacağım ve bu koşunun da ikilisini üyelerimize armağan ettik. Solid Brothers günün en büyük bombalarından biri. İkinci sırada verdik arkadaşlar ve Unchained Melody de 3. atımızdı. Monteverde 1. atımızdı. Bu koşunun da ikilisini alan çok sayıda arkadaşımız oldu. Change of Meloş, ben bu grubu, bu koşunun kesinlikle kapatılması gerektiğini söyledim ve buraya ayırmadım. Çünkü yarışın nasıl gideceği belli değil. Change of Meloş'un da yarışı kopartabileceği zaten ihtimaller içerisindeydi. Prenses D ön taraf çok hızlı gitmeyince zaten kaybetti ve ben bu ihtimalin de olabileceğini söyledim. Malones'e büyük favoriydi. Ben kısa mesafede kesinlikle şansı olmadığını söyledim ama kalitesiyle yazılabilir dedim. Yani sonuçta burada sizi uyandırdık, öyle söyleyeyim. Jacinda ikinci atımızdı. Bu koşuda da bir banko hakkımızı kullandık. Angel of Lucky yetiştiremedi ve bütün aslında bizim kurgumuz buradan yattı. Son ayakta da oğlum Serkan'ı banko oynayanlar, işte ikinci ayakta 5 numarayı banko oynayanlar oyunu buldular. Yani güzel de bir ikramiye verdi. Yani biz kurguda başarılı olamayabiliriz. Bazen kurguda da olabiliyoruz arkadaşlar ve sizlere alternatifler sunuyoruz. Yani bizim atlarımız ikinci oldu kurgudaki banko haklarımız ama size bütün atlar verildiği için bu kurgunun işte ben başarısız olduğunu düşünmüyorum. Nitekim de oyun bulan arkadaşlarımızdan bunu anlayabiliyoruz. Kocaeli'ne gelelim arkadaşlar. Kocaeli'nde de yine kurgu analizde çok başarılı olduk. Bakalım birinci altılıda Koca Mehmet Kızıltuğ. Bunlar zaten çatımızda olan atlardı. Bir hata yaptık bugün. Gerçekten atlanılmaması gereken Benüsene'yi atladık ve altılımız oradan yattı. Overti Rasko birinci ikinci atımızdı. Mavi Kılıç günün büyük favorisiydi ama ben bu koşuda paraya gittik. Eyvah Mehmet bile vardı. Yarış çok hızlı gitmedi. Kaçak atlar Dark Power, işte Bornet yarışa gitmeyince çıktığı gibi yani bir nevi hediye yarışı oldu desek iyidir. Bu safkanın başarısını küçültmez. Safkan gerçekten iyi koştu. Editör Alser'dir. Önerdiğimiz safkanlar bu koşuda zaten sizlere de önerdiğimiz altılı ganyanın ilk ayağı sürpriz gerçekleşmedi. Oğlum Barış'ı Cazip Bank olarak önerdik. Ben birinci altılı ganyanda Oğlum Barış'ı üzerine kurgu yaptığım için ikinci altılıda Oğlum Barış'ı tercih etmedim. Ama alternatif bank olarak sizlere önerdik arkadaşlar. Akdağ Fırtınası biraz yürüseydi güzel de bir ikili kazanacaktık. Stames Chelsea bu koşuda ben alternatif bank olarak Baymete'yi önerdim ama sprint beklediğimiz Storm Chelsea yarışı hiç kimseye bırakmadı. Zaten 4 at içerisinde çatımızda vardı. Akrem yine 3 at içerisinde çatımızda olan bir attı. Civan Pehlivan'ı gerilerde kalmasına rağmen iyi koştu. 3. oldu. Bu koşuda Miley Dinlat dedik ama olmadı. 3. 4. sırada önerdiğimiz hatta Kaptın Cemu da vardı. Çok cazip bir şekilde. Zaten 2 at önerdim arkadaşlar ben size. Yani ikinci ayak eğer 5 numaralı safkan bakalım kimdi o? Tek oynansaydı, Oğlum Barış tek oynansaydı bu koşu zaten bu altılı çok kolay bir şekilde bulunurdu. Captain Cemo da vardı. Best Post Poyusu'nda vardı. Son ayakta da 3. atımız kazandı. Öktem çok gerilerde kalınca 3. oldu. Ben risk alacaklar Öktem'le alabilir dedim. Alternatif kurgumuzda da Öktem'i önerdim. Ama baktığımızda çok da başarısız bir yorum olduğunu söyleyemeyiz. İşte bakalım ne vermiş. Altılı ganyan 8.000 lira arkadaşlar. Beşli ganyan 1500 lira. Beşli ganyan altılı bulan arkadaşlarımız da var. Biz biraz önce WhatsApp'ta yayınladık. Yani bizler ikinci, üçüncü sırada da olsa size cazip atları önerdik. Yan yana getirmek başka bir şey. Ben her zaman söylüyorum, kurgu gerçekten başka bir şey. Ama sizlere gerçekten iyi atlar verdiğimizi düşünüyorum. Ama bir tane daha bankomuz gelseydi çok daha kolay bulabileceğimiz bir oyundu ama at yarışının doğası bu arkadaşlar. Her zaman kurguda başarılı olunmuyor. Evet, İstanbul'a gelelim. Dördüncü koşuyla birlikte yedili plase başlar. Kısa vade 9-3 yukarı Araplar 2100 sentetik bu koşuya pek kafa yorulmaz. 4 numaralı Gökyüzü büyük favori gibi görünse de onu önde boş bırakmayacak ciddi erkek rakipleri var. Kaysbert yavruları var. Ben ekürleri bir adım öne alıp bu koşuda her şey olur diyorum. Zaten 4 at var. Kimi yazacağınız sizin tasarrufunuz arkadaşlar. 5. koşuyla birlikte altılı ganyan başlar. Hemen koşuyu da açalım sizlere. Az atlı ama zor bir koşu. Kilo skalası oldukça orantılı dağıtılmış. Ben her şeye, her sonuca açık bir koşu olduğunu düşünüyorum. Salazar ve Tipi Tip ikilisi koşuyu force edecek diye düşünüyorum. Ben bu gidişatta biraz kilosu ağır olsa da formunu çok beğendim. 2 numaralı Gold Polat, iyi yarış beklediğim 5 numaralı Cambaz, Sprinter Maicon ve 8 numaralı Semerkant mutlak suretle yazılmalı ama Salazar da gelse, başka bir at da gelse kesinlikle sürpriz diyemeyiz. Bu koşunun hakkı arkadaşlar kapatılma ama her aya da kapatacak bütçemiz olmadığı için de biz böyle bir sıralama veriyoruz. Evet, ikinci ayak Maiden 3 yaşlı İngilizler 1600 çim. Koşuyu da açalım. Bu koşu zorlu bir koşu. Neden? Bir kere 17 tane safkan var. Yani trafik sorunu olacak, o olacak, bu olacak. Birçok zorluk donesi var. Mesafede her safkanın başarılı olamadığı 1600 mesafeli bir koşu ama 3 tane safkan çok öne çıkıyor. Ağır çimde çok etkili koşular yapmış Grup 1 galibi Bay Başkan'la annesi kardeş olan Luxor yavrusu 1 numaralı Castle Rock. Formu iyi olan yine yumuşak pistte çok iyi koşabilecek 2 numaralı Dothraki ve son yarışında çok kopanan 4 numaralı Eros Diamond'ı ayırıyorum. 1, 2, 4'ü ayıralım. Çatı için yeterli görüyorum. At yazacaklar 3, 9, 10, 12, 11 ve 6. Üçüncü ayak Grup 2, 3 yukarı İngilizler 2000 sentetik bu koşuda Şarpa günün bankosu sebebine gelince zaten Hasafet gibi ciddi bir kendisini bunaltacak bir rakibi de yok. Bir ihtimal Aslan Adam. Aslan Adam son yarışında önde beklemeyi tercih etti ve iyi koştu. Ben bugün Şarpa'nın acı temposuyla çıktığı gibi kazanabileceğini düşünüyorum. Aslan Adam ola ki tempoyu ön tarafa talip olursa Şarpa'yı eğer Bayıltırsa diyelim, kaba tabirle temposunu bozarsa gelemeyecek at yok arkadaşlar. Birçok safkanın şansını eşit görüyorum. Bu ihtimali değerlendirecek arkadaşlar 4, 6, 7, 8, 1 sıralamasıyla devam etmelidir. Dördüncü ayak handikap 16, 3 yukarı İngilizler 2100 çim. Pist eğer gene yumuşak olursa ben Kua Baba'nın kazanacağını düşünüyorum. Güçlü bir orijini var. Çok da uygun kilosu var. Ama ciddi rakipleri var ve onlar Zaldır ve Live the Moment. Bir ihtimalde Merdokan diyorum bomboş kilosuyla. Risk alacaklar Kuababa ile alsın. Ama Zaldır ve Live the Moment bir üst kalibrede olan safkanlar olduğunu da belirtmek isterim. Ağır kilolu Yaşama Sevinci ve Ten Spirit'e fazla şans vermiyorum arkadaşlar. Dilerseniz de kapatabilirsiniz kurgunuza göre. Evet, Altılı Ganyan'ın 5. ayağı geçen haftanın Ankara'da karşılaştıkları geçen haftanın rövanşına çıkacak Luna Love Good ve Flashing Girl zaten yarın da muhtemelen birinci, ikinci at çıkacak. Üçüncü bir at bence oyunları bir anda 1000 lira barajına çıkartabilir ama ben Luna Lovegood'un bu kez daha hazır olduğunu ve bugün için Angeletta'dan numarayı alıp acı temposuyla bitirebileceğini de düşünüyorum ama Flashing Girl'de çok formda, inanılmaz bir kısrak, kumda, uzunda, her mesafede çok başarılı. 4-5'i ayıran ayırsın. Bir üçüncü at derseniz de Prior diyorum arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın evet son ayağı Maiden 3 yaş İngilizler 1600 çim. Bu koşuda da seçenek maalesef günün en zor yarışı. Suzy Gold ile aynı kanatlına mensup 6 numaralı Son Muhafız Bursa'daki yarışları çok iyi. Mesafede ağır çimde ışıklı bir yarışı bulunan 5 numaralı Oğlum Anıl son yarışında iyi sinyaller veren güçlü kanatlı 7 numaralı Take 15 numaralı Senna yine seri Luxor yavrusu 8 numaralı Volt Palat iyi performanslı 11 numaralı Deverov yine sonlarda son yarışında düzlüğü sonucu dönmesine rağmen çok iyi koşan Torok gibi bir kalitenin kardeşi 17 numaralı Titanium diyorum. 6, 11, 17, 15 çatı için yeterli. 5, 7, 8 daha sonra arkadaşlar. Şöyle de iki tane kurgu önereceğim. Bir Şarpa üzerine bir de Kuababa üzerine cazip bir oyun. Sizler de tasarruf kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kurguyu oturtmak çok önemli. Yani her ayakta bugün de gördük Kocaeli'nde. Her ayaktaki atları ikinci, üçüncü sıradan verdik ama yan yana az maliyetle getiremedik. Öyle söyleyelim. Şablonu burada görebiliyorsunuz. Birinde son ayak, hepsinde son ayak çok kalabalık. Günün en zor yarışı olduğunu düşünüyorum. Birinde ama günün en sağlam bankosu bence Şarpa üzerine oynanmalı. Şarpa banko 5. ayak 4-5 üzerine işte ilk ayakta, ikinci ayakta ve diğer son ayaktaki maiden'da bir bomba cazip at aranıp bir 1000 lira 1500 lira barajı güdülebilir ya da Şarpa yıkılıp Kuababa gibi cazip bir bankoyla ya da sizin tasarruf ettiğiniz takip atınız olan bir cazip bankoyla da yüksek ikramiye hedefine gidebilirsiniz arkadaşlar. Bunlar bizim düşüncelerimizdir, analizlerimizdir. Sizler de kendi düşüncelerinizi bizim yorumlarımız ışığında test edip daha sağlıklı kararlar verebilirsiniz arkadaşlar. Hepinize yarınki yarışlar için bol şanslar diliyorum.